Geldim geldim.
Mete, Hayri'nin yanına mı geldin?
Ben de. Evet.
Hayri merhaba. Ay Hayri'nin yüzü çok kirlenmiş. Bu elini yüzünü bir yıkayalım onun ya. <laughs> Yanında kim var?
Bakın.
Akın. Merhaba Akın. Nasılsın Akın? Bak burada daha kimler var Mete? Hale. Hale de çok kirlenmiş. Halecim nasılsın? Bak yanında
Evet. Onun ayağına bak. Evet.
Sevim. Evet. Sevim merhaba. Bakalım Sevim'in boyuna gelmiş misin? Biraz daha büyümen lazım Meteciğim.
Evet.
Ve Rüstem abi. Merhaba Rüstem abi. Bak o da bize merhaba diyor.
Evet.
Merhaba Rüstem abi.
Ve başlar.
Basri amca. Basri amcanın beli bükülmüş.
Evet.
Yaşlanmış.
Evet.
İyice yaşlanmış Basri amca.
Hayır ben şurada diyordum.
Gel bakalım burada kim var?
Güzel alalım.
Aa! Kırmızı kamyon ve Kaan.
Yanına otur, yanına otur.
Kaan merhaba. Merhaba.
Dön arkanı.
Mert'le Kamil'in yanına mı gittin sen? Düşersin, dikkat et. Kayarsın oğlum.
Kaymalar.
Kaymaz mısın? Tamam. Bak arkada kaykay mı var? Bak kaydırak varmış kırmızı kamyonun arkasında.
Evet.
Evet. Çok güzel.
Yok, kayacak.
Evet Meteciğim de çıktı. Merhaba Mete.
Evet. Merhaba.
Yukarıda havalar nasıl?
Abi merhaba. Yukarıda havaya da iyi misin?
<laughs> Evet Kamil ve Mert'e merhaba demek için çıktık değil mi?
Merhaba.
Evet.